Hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz.
Bir beş lira al. Benim yeşil bir Max'imi kim aldı?
Ben sonum.
Sıralama taş kağıt makas. Ulan evsiz dayıyı uyandırdınız lan. Lan evsiz dayı uyandı lan. <laughs> Vallahi uyanıyor adam. <laughs> Tipe bak adam gel. Koy gel uyanıyor gel. <laughs> Kalkıyor yiyor. <laughs> Gel burada. Amına kodumun açı. Lan lan. Git lan buradan. Git lan buradan. Ya bak ama parkurcu çıktı. Evsiz dedik.
O bisikleti devirirsen kan çıkar.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Ananı sikeyim merhaba arkadaşlar. <laughs> Beyler şimdi buraya gelmemizin bir nedeni var. Boş boş böyle ma e, skate parkı işgal edin diye değil. Anladınız mı? Lan neredesin Kero, gel buraya.
Geldim.
Buraya boşuna gelmedik. Biz seçilmiş kişileriz, tamam mı?
Allah!
Birader buraya boş yapmaya gelmedik, anladın mı? Anladın mı? Buraya geliş bir amacımız var. B M X'te kimin daha iyi olduğunu kanıtlamak için geldik.
Tabii ki de ben.
Burada birader birbirimizle yarış yapacağız.
Allah!
Oyunumuzun amacı, ben hareket göstereceğim, siz aynısını yapmaya çalışacaksınız. Yapamayan harf alır, üçte biter.
Aa!
Yani oyunumuzun ismi B M X. Hadi başlasın.
Mert öldü. Geliyorum beyler, geliyorum. Geliyorum, sıra bende. Geldim. Allah Allah. Dur. Kes kes kes. Sal beni diyor. Sal beni diyor. Saldım seni oğlum. Hadi aslanım benim. Hadi aslanım benim. Ananı sik.
Kardeşim.
Ya,
Kardeşim misin?
birader ilk hareketi ben göstereyim mi?
Götünü sikerim birader. Sal bisikletimi ya.
Oğlum ya şuraya grind. Evet arkadaşlar, şimdi trainingi bitirdik.
Oğlum ya bu hadi.
Yiğit bisikletimin amına koyayım. Niye öyle bir
Ya bir sus, bisikletini sikeyim ya.
Vereceğim amına koyayım be.
para gidiyor bir şekilde. Ne oluyor?
Para nasıl gidiyor amına?
Skate parktan dışarı çıkınca hareketi nasıl göreceğiz amına koyayım?
Ya sen görme. Buradan gör. Ya Mert böyle götün başına oynarken hareketi göremezsin aga. Aga bununla Mert'le yapılacak iş değil. Götü başı ayrı oynuyor şeyler yapıyor.
Ben salak mısın? Çıkmaya çalışıyorum. Bir sus ya. Salak mısın amına koyayım? Beyni yok mu? Konuşma amına koyayım ya.
Evet, B M X yarışı yapacağız Anıl, ne düşünüyorsun? Gel buraya sarı paltolu.
Los Santosluyum abi ben.
Gel buraya.
Abi ben Los Santos.
Ya birader benimki yavaş gidiyor zaten.
Pa parmaklar önde, par eller eller havada.
Oo, hepsi bir.
Oo.
Oo, Selena.
Ben anlamam. Ben, ben hiç anlamam.
Allah. Ve benimki rushlamıyor mu? Heh, rushladı.
Döndüre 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 döndüre.
Ama aga ya, peşime polis takıldı ya.
Ya polise mi vurdun lan koca yolda? İşin zorlu oğlum.
Birader zaten hızlı gitmiyor benim. Ben sizde haçık var, haçık.
Mert'in tam arkasındayım birader. Tahminime göre Mert yolu karıştıracak birazdan.
Ya bekleme.
Yolda bir yolda birkaç deneme yaptım. Zıplayınca hızlı gitmiyor. Daha demin düz bisiklet sürerken bunları denedim.
Lan beni almadın.
Mert soldan, Mert kaçırma, Mert sol. <laughs> Mert Mert öldü amına.
Bisikletten düştüm ya.
Tahta yoldayım. Sporcu dayılar, tahta yol.
Ya sokacağım ya. Lan beni almadın.
Gördün mü dönüş?
yirmi aç devrime. Sana eso göt.
Ya yoldayım, geliyorum.
Ne oldu lan?
<laughs>
Lan! Lan! Ya oğlum ben Mert düşmüş. Ben yola...
Benden mi?
Oğlum ben uyuyakaldım bisiklette ya.
Bilal ben yolu karıştırmadım da hileye baş. Bilal benim bisikletim hızlı gitmiyor.
Ya Mert.
Oturarak gidiyorum ben zaten. Yetişirsiniz bana zaten. Bilal şimdi geçersiniz ha siz beni.
Niye?
Oturarak gidiyorum bak. Lan ben de diyorum niye gitmiyor? Bisikletimin tekeri patlamış. Hangi şerefsiz sıktı? Hangi şerefsiz sıktı söylesin. Hayır hayır o değil, niye tekerine sıkıyorsun?
Hadi kö.
Aa! Bekle bir saniye.
Hadi kaldı yirmi üç saat devam. Oy. Anıl yavaşla Anıl, yavaşla yavaşla yavaşla. Yana bak yana bak yana bak yana bak yavaşla yana. İzle hareket. Ananı sik.
Lan beni bekle.
Yiğit kaldı, Yiğit kaldı, Yiğit kaldı. B M X tayfa, B M X tayfa.
Ulan. Tamam ben buradan dolanacağım dolanacağım.
Allah Allah Allah. Anıl düştü Anıl. Bir şey var mı kardeşim?
Ben gelirim. Aa bisikletten düştüm.
Öldüm amına koyayım daha demin kalkışta. Oo.
Selamun aleyküm.
<laughs> Oğlum Mert öldü, görmen lazım. İzle grind. Lan grind challenge'ımız var mı burada?
Birader bak nereye çıktım Emre, hadi lan buraya çık. Aynısını yapsan elli lira. Al bak düşmedi. Aa!
Bak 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 grind'i gördün mü? Anıl hadi bir grind challenge yapak ya. Hadi gel.
Bu hareketin ismi E Y Ç.
Geliyorum geliyorum, izle grind'i, izle grind'i. Lan yavaşlatmayın beni ya. Olmadı. Bas gaza, bas gaza, bas bas pedala, bas pedala.
Lo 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 lo. Buraya girmeyen öç.
Muhabbet. Allah Al, Anıl düştü. Aa otopark mı o? Otopark mı orası?
Evet.
Bak ilerliyorum ha. Sana diyorum ilerlemeyi buldum. İnanmıyorsun bana amına koyayım. Yeni bir şey keşfettim. Tam arkandayım Anıl. Arkayı çevir. Anlamlı satayım. Anlamlı satayım. Allah!
Lo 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 lo.
Devam devam. Golf yerine geçtik. Gördün mü hareketi?
Anam dayı şey kesiyor. Bu izle hareketi, dayı hareketimi izle. Olmadı ya.
Oo!
Gel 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 gel. Bu su derin değildir. Dur girme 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 girme. Ya bu su nasıl derin olabilir? Öldüm amına. Lan önüne atlasam olur mu? Allah. Gel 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 gel. Benim adamda romatizma var amına koyayım ya. Pedalı çeviremiyor.
Aa.
Ananı. Sakin olun beyler. Dikkatli hareketler. Yiğit korumalıkların nerede senin?
Baba eski ramp B M X'çilerden.
Ben de eskilerdenim. Allah. Öldüm galiba.
Çok geç dönüyorsun Emre.
Allah Allah Allah. Mert gitti. Allahu Ekber. Burası ne? Diyorum arkandayım Anıl, arkandayım Anıl. Bak karşıya tek atacağım Anıl. İzle beni. İzle beni. Karşıya tek atıyorum burada ben.
üç yüz altmışta geçiyorsun değil mi?
İzle. Hoppa üç yüz altmışla tek atıyorum bir de. O var. Bunlar herkese göstermiyorum onu.
Ben geldim.
İşi gücü bıraktık boklu derede.
Gördün mü?
Al. Al.
Sen seyredin geç. Şöyle.
Bisikletini tararım. Al amına koyayım. Ananı.
Ha, ne oldu? Al izle.
He.
<laughs>
Oldu. Aldı. Al hadi challenge. Bunun sonu derin amına koyayım hadi. Ben bisikletime güveniyorum birader. Oğlum karşıya geçmeyin, burası derin bak. Tek atlayayım hoş gene. Allah belanı ver.
B M X emoji. Kafanı ödedim.
Bak bisiklete bak, bisiklete bak. Anıl senin küçükken gibi B M X gibi. Kendi gibi. O zaman ben köprüden atlama challenge'ımız yok mu?
Oha mantıklı yürüyün beyler. Junction. Ama na-, değilsin bir Michael Jackson.
Gel karşıya gel. Şu boklu dereden bir çıkalım. Gel gel gel, bir şey oluyor burada, bir şey oluyor burada. Kurtarın. Kurtarın kardeşinizi kurtarın. Orada bir fight yapmamız yok. Aga çeteye vurdum, aga çeteye vurdum. Her yer kırmızı. Ne oluyor lan?
Çeteden kaçıp.
Burada kimseye vurmayın birader. Oha, hareketlere bak hareketlere.
Emre tren yolu var.
Trene bindim, trene bindim, trendeyim. Trendeyim, ananı sikeyim.
Emre trenle yarışıyorum Emre. Lan bizi almadınız. Dur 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 bineceğim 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 bineceğim. İyi izle Anıl Anıl çek Anıl Anıl çek bunu.
Kendi amına koyayım, trende olsa ya Anıl. Anıl! Trendeyim, trendeyim.
Allah!
Basın pedala pedala basın.
Çıkmıyor. Bizi bırakın siz gidin.
Pedalı patlaması var.
Ya Mert ne yapıyorsun amına koyayım?